Aa, kayıt başlamış. Selamlar arkadaşlar. Selamlar. Ben sizlerle beraber yeni CS:GO oynayacak kişiyim bu kanalda. Rusya'dan, soğuk yerlerden geldim sizlerle bu oyunu oynayabilmek için bu kanalda. Voila! Evet. Oynamayı seviyorum genel olarak. Şu adamı da almak istiyorum. Alamadım. Alamadım. Arkamdan sıkıyorlar. Sıkıyorlar. Ah, öldüm. Evet, ilk turun günahı olmaz derler. Bizim orada siz Türkler de böyle der. Biz de böyle der. Biz zaten hep beraber böyle deriz. Hop. Dikkatli oynayacağız. Eğer dikkatlice bu eli geçirirsek oyunu kazandıran el olur bu. Evet, A'da kimse yok. Hepsi B veya A. Oho! Öyle kontrol ede ede gidiyor ben. Eğer kontrol etmeden gidiyorsan ölüyorsun. Oh! Korktum. Kazandık. Bence kazandık. 3'ün biri olacak roundlar. Bence. 3'ün biri olarak devam edecek. Hadi bakalım. Çevireceğiz arkadaşlar. Çevireceğiz. Ne yapıyor arkadaş? Palito. Palito. What are you doing? Palito. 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 Adamsın lan Palito. Kalkmayın ayağa. Ayağa kalkma. Buradan denemeyi severim. Oo, vurdum. Ay, bizimkini de kafadan vurdum. Sorry. Hop. Bakın. Bu çok güzel bir sis taktiğidir. Ah. Palito. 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 Palito, you don't have time. Go. Palito baba.
Don't kill me, Palito, Father Palito. Okay, take it, take it. Why did you hit me? Oh. Why did you hit me? Why? Good job. Rush all times. Rush, rush, davay, davay, rush all times. Okay, okay. Rush, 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 rush. Rush, rush bomb. Ah. Good job, Palito. Good job, Palito. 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 Kill him. Ah, Palito. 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 I need it. No, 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 no. No, my friend. Aa. Rusların kaderi niye bu? Ben anlamıyor. Cidden ben anlamıyor. Bu insanları ben anlamıyor. Ben gerçekten anlamıyor. Ben bugün bu videoyu burada bırakıyor arkadaşlar. Yani ben anlamıyor. Ne güzel eğleniyorduk. Ben anlamıyor gerçekten. Artık başka bir videoda sonuna kadar ilerletebilirsek tekrar görüşmek üzere. Ben de böyle CSGO H1Z1 videolarıyla sizlerin karşısına çıkacağım. Umarım güzel videolar çekeriz ama ben CSGO'da çok üzülüyor. Gerçekten üzülüyor. İnsanlar bilmiyor ben. Abone olmayı unutma. Takip etmeyi unutma. Bay bay.